Bu haliyle bile bence çok güzel. Ve şuradaki nikelajlarla bölüneceği için zaten bu gelin gibi bir araba. Geldi gözümün bebeği garajıma. elli dokuz sevmeyen var mı? Bilen var mı? Öyle sorayım. Bilen var mı? Sevmeyen var mı? Bu gerçekten tarihe damgasını vurmuş Chevrolet'in Impala serisinin en iddialı arabası. Ne elli sekizi, ne elli dokuzu, ne elli yedisi, altmış biri. Zaten çok sınırlı sayıda üretilmiş bir araç. Birazcık bilgi vereyim mi bununla ilgili? bin dokuz yüz elli dokuz dört kapı direksiz Chevrolet Impala. Önce şunu anlatayım bu arabayla ilgili. Motor kısmına gelelim tekrar. Yeşil gri tarzı bir böyle çok enteresan bir rengi olacak. Impala'ların bir elli dokuzların bir özelliği vardır. Impala'ların değil. Bu kısmını şuradan başlamak üzere, buradan yukarısını, kupanın üstünü ve şuradaki nikelajlarla bölüneceği için zaten bu gelin gibi bir araba. Bu kısmını ve bu kısmını ayrı sürton, farklı bir renkte de boyayabiliyorsunuz. Ona daha tam karar vermedim. Tek renk mi olacak yoksa buraya daha bir koyu renk mi uygulayacağız, ama bu da çok şık oluyor. Bildiğiniz çok şık oluyor. Motoru tabii tozlanmasın diye bantladık. Merak ediyor musunuz? Açalım mı motoru? O da tabii ki nasıl? Kromajlı. Yine krom hastalığı olduğu için bende. Bu haliyle bile bence çok güzel. iki yüz seksen üç kübik inç Chevrolet motoru. O da yaklaşık dört bin beş yüz C C'lere geliyor. Bu daha fındık diye geçer. Fındık motor diye geçer. Böyle daha halim selim, tır tır, tırıs gideceğiniz bir motor. Muscle car değil çünkü. Umarım beğenmişsinizdir.